Neler?
Kızım, bu olayı en başından bana anlatacaksın. Bu adamla ne işin vardı?
Fehmi Bey, benim ne işim olur o adamla? Ben sadece iş görüşmesine gittim.
Ne işiymiş bu?
Tanju Bey aradı. Çok önemli bir tasarım markasının projesinde yer almamı istediğini söyledi.
Ve sen de hemen görüşmeye gittin öyle mi?
Hayır, aksine ben ona müsait olmadığımı söyledim. Sadece çok ısrar edince kıramadım.
Kızım senin zaten bir işin yok mu?
Var.
Ee?
Var, var tabii ki var. Ben zaten onu anlatmaya çalıştım. Koca beylerden başkasıyla çalışamam, bu etik olmaz dedim.
Bunları telefonda da söyleyebilirdin Deniz. İlla adamla görüşmen şart mıydı?
Çınar, ben oraya zaten reddetmek için gittim.
Bana niye söylemedin?
Aradım, aradım ulaşamadım ya sana.
Ulaşana kadar arasaydın o zaman Deniz.
Çınar, biz seninle bunları konuştuk ya.
Ha, beyefendiyle bu kadar kısa sürede samimi olduğun kısmını atlamışsın ama.
Çınar, ne diyorsun sen?
Yeter kesin artık. Ya ben size bu evin dışındaki hareketlerinize dikkat edin demedim mi? Ha? Koca Bey ailesini doğru düzgün temsil edin demedim mi?
Dediniz.
Deniz.
Fehmi Bey, gerçekten benim bir suçum yok. Ben oraya sadece iş görüşmek için gittim. Ben nereden bilebilirdim fotoğraflarımızın çekileceğini?
Deniz, dediklerimi anlamıyorsun. Önce o adamla buluşmayacaktın. Görüşmeye gitmeyecektin. Ya ben size dikkat edin diyorum. Siz inadına duymazdan gelip ailemizi gazetelere manşet yapmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. İnanılır gibi değil.
Çınar. Çınar, ben çok özür dilerim. Fehmi Bey de çok kızdı haklı olarak.
Deniz. Ben de özür dilerim. Ben de öyle o haberi görünce kan beynime sıçradı. Yani ağzımdan çok kötü şeyler çıktı.
Senin suçun yok ki. Suçlu olan bu haberi yapan kişi.
Otursana. Sana bir şey soracağım.
Bu tamamen bir iş görüşmesiydi değil mi?
Evet Çınar. Ne olacak başka?
Benim en çok Fehmi babanın söyledikleri kafama takılıyor. Ya bu bir iş görüşmesi olsaydı niye o zaman telefonla reddetmedin? Niye adamla görüşüp bu iş görüşmesini konuşuyorsun Deniz?
Çınar. Bak yukarıda da aynı şeyleri söyledin. Fehmi Bey'in yanındayız diye saygımdan sustum. Ama inatla bir şeyleri ima ediyorsun. Eğer bu kadar merak ediyorsan açık açık sor bana.
Söyleyeyim mi? Merak ediyor musun? O fotoğraflar hiç de iş görüşmesi fotoğrafı gibi durmuyor. O fotoğrafı gören herkes farklı düşüncelere kapılır. Haksız mıyım?
Çınar, benim suçum yok ki. Ya ben o an ne yapacağımı bilemedim.
Yine baştan söylediğim şeye geliyoruz. Adamla niye görüşüyorsun? Niye telefonda reddetmiyorsun adamla görüşmeyi? Gören herkes sizin bir ilişkiniz var zanneder. Bunun farkında değil misin sen?
Ha öyle mi Çınar?
Öyle.
Yani biz duyduklarımıza değil gördüklerimize inanıyoruz. Ben de seni öpüşürken gördüğümde aynı şeyi düşünmüştüm.
Yani ne alakası var Deniz? Bu ikisi aynı şey mi?
Değil mi? Sen bana o zaman bana güven demiştin. Seni dinlemedim diye üzülmüştün. Şimdi kendini benim yerime koy. Güvenmiyor musun bana?
Tamam. Tamam. Ben bu açıdan düşünmemiştim. Gerçekten özür dilerim. Deniz, ben sana tabii ki güveniyorum. Ama işte o fotoğrafı gören herkes böyle ilişkiniz olduğunu düşünür diye dedim. Merak etme. Ben sana hep güveniyorum.
Teşekkür ederim. Senin bana güvenmen benim için çok önemli.
Ama yine de bu olay hiç iyi olmadı. Fehmi Baba böyle şeyleri hiç hoş karşılamaz.
Biliyorum Çınar. Ben gerçekten çok üzgünüm. Yani keşke zamanı geri alabilsem. Keşke o buluşmaya hiç gitmeseydim.